Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen hafta yapmış olduğumuz deneyi hatırlıyorsunuzdur. Canlıların, bitkilerin yaşam döngüsünü gözlemleyelim adlı bir deney yapmıştık hatırlıyorsanız. Bu deneyi ben yapmıştım evimde ve sonuçları hakkında sizinle kısa bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda bu yapmış olduğumuz deneyin sonuçlarını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bu deney sırasında çekmiş olduğum fotoğrafları size göstereceğim. İlk fotoğrafımıza bakalım. İlk fotoğrafımızda bu görmüş olduğunuz, hatta birazcık daha yaklaştırayım şu şekilde. Bu görmüş olduğunuz fasulye tohumu karanlıkta duran bir fasulye tohumu. Gördüğünüz gibi ne olmuş? Fasulyenin o bahsettiğim ucunda bir tane kuyruk çıkmış. Kuyruğun kökleri de yavaş yavaş pamuğun içerisine doğru gitmiş arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istediğim şey bu karanlıkta duran bir fasulye tohumuydu arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım. Şunu da açayım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz fasulye tohumu da karanlıkta duran bir fasulye tohumu. Ne yapmış arkadaşlar? Çıkmış ve gördüğünüz gibi şu kısımda mouse'umun, farenin imlecini izlediğinizde gördüğünüz gibi bir kökün aşağıya doğru indiğini görüyoruz. Dışarı çıkmış ve canlılığını göstermeye çalışmış. Burada görmüş olduğunuz ise arkadaşlar güneş ışığında bekleyen tohum. Güneş ışığında bekleyen tohumu görüyorsunuz. Yine aynı şekilde çıkmış. Lakin diğerinden farklı olarak burada ne görüyorsunuz? Burada yeşillikler var. Bakın dikkat edin. Tohum burada yeşil bir şekilde çıkmış. Şimdi ikisini yan yana getirerek görmenizi istiyorum. İkisini yan yana getirelim, yaklaştıralım. Sol tarafta güneş ışığı almayan, sağ tarafta ise güneş ışığı alan tohumları görüyoruz. İkisi arasındaki fark bariz ortada. Güneş ışığı alan sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Yeşil bir rengi var. Güneş ışığı almayan ise nasıl arkadaşlar? Sararmış bir şekilde devam ediyor. Bunun arasındaki farkı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu durum beni çok heyecanlandırdı ve ilerleyen zamanlarda nasıl olacak diye merak ettim. Bu fotoğrafı 3. günde çekmiştim arkadaşlar ben. Devam edelim. Ve bugün çekmiş olduğum fotoğraflara geçelim. Evet, bugün çekmiş olduğumuz fotoğraflar, özür dilerim. Evet, burada. Bugün çekmiş olduğum fotoğrafa dikkat ederseniz arkadaşlar, bu güneş ışığı almamış bir tohumun çıkarmış olduğu filiz arkadaşlar. Rengi ne renk? Sarı ve beyaz renkli gördüğünüz gibi. Kökler en dibe kadar inmiş. Kendini çok fazla geliştirmeye çalışmış gördüğünüz gibi. Ve uzamış kendisini, uzatmış kendisini arkadaşlar.
Şuraya bakalım bir de. Burada da yine aynı şekilde daha net bir fotoğraf görüyoruz. Boyu uzamış, alabildiğine uzamış yukarı doğru. Hatta büyük bir kavanoz olmasına rağmen kavanozun üstünden yukarı çıkmak üzere. Bu fotoğrafı ise ben 5. günde çekmiştim hatırladığım kadarıyla. Şu da aynı gün çekmiş olduğum güneş ışığı gören tohum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkmamış. Kökleri hala tam gelişmemiş. Güneş ışığı görmesine rağmen diğerinden daha az geliştiğini görüyoruz. Şimdi hatırlayın, ben küçükken ne demiştim size? Başıma bir iş gelmişti. Hani eve götürmüştüm, karanlık odada tutmuştum değil mi? Bakın ona doğru geliyoruz yavaş yavaş. Ama rengi nasıl çocuklar? Sararmış durumda. Buraya bakalım. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Güneş ışığı alan bir tohum ve yeşil rengi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve bugün çekmiş olduğum fotoğraf ise bu. Bugün çekmiş olduğum fotoğrafa dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar uzadığını <laughs> gözlerinizle görebilirsiniz. Yani artık o kadar çok uzamış ki bildiğiniz kavanozun dışına doğru çıkmış. Bu güneş ışığı almayan kavanoz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Bu güneş ışığı almayan kavanoz. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Bu da güneş ışığı alan kavanozdaki tohumun ne kadar <laughs> küçük olduğunu görüyorsunuz. Öğretmenim güneş ışığı almayan daha çok büyümüş, güneş ışığı alan daha az büyümüş. Neden bu şekilde oldu diye sorarsanız arkadaşlar, size ikisini birden göstereceğim bir resim açmak istiyorum arkadaşlar. Burada dikkatli bakın arkadaşlar şimdi. Kalemimi de elime alayım. Şimdi burada güneş ışığı almayanın boyunun ne kadar uzadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Burada ise güneş ışığı alanın tohumunun ne kadar uzadığını görebiliyoruz. İkisi arasındaki fark ne? Güneş ışığı almayan daha fazla büyümüş, güneş ışığı alan daha az büyümüş. Güneş ışığı almayan sarı renkli, güneş ışığı alan ise ne renkli çocuklar? Yeşil renkli. Buna göre hangisi sağlıklı sizce? Evet, bence de arkadaşlar sağ tarafta bulunan güneş ışığı alan daha sağlıklı gözüküyor. Neden derseniz bitkilerin doğal rengi olan yeşil rengini rahatlıkla görebilirsiniz. Ama bitkilerin doğal rengi olmayan sarı ve beyazı da sol tarafta görüyorsunuz. Buna göre sağ taraftaki güneş ışığı alan tohum daha sağlıklı olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Buna bakarak ne gibi gözlemler çıkıyor ortaya arkadaşlar? Baktığınızda güneş ışığı almayan tohumun daha sağlıksız olduğunu, güneş ışığı alan tohumun ise daha sağlıklı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında bu deneyin amaçlarından bir tanesi güneş ışığının daha önemli olduğunu göstermek için.
Ve bitkilerin büyümesi için gerekli olan şeyler nelerdi? Toprak, su ve güneşti arkadaşlar. Toprak olarak biz ne kullandık burada? Pamuk kullandık. Suyunu zaten verdik ve güneş ışığına birine güneş ışığı verirken diğerine hiçbir şekilde güneş ışığı vermedik. Ve sonuç ortada arkadaşlar. Güneş ışığı alan daha sağlıklı bir tohum oldu. Güneş ışığı almayan ise daha sağlıksız bir tohum oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptığımız deneyin sonuçları beni çok heyecanlandırdı. Şimdi kameradan size tam ve net bir şekilde bugünkü sonuçları göstermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz kavanozun küçük bir kavanoz arkadaşlar. Ve içerisinde görmüş olduğunuz şu şekilde göstermek istiyorum. Hatta özür dilerim, kamerayı tam denk getiremedim. Evet, şu şekilde daha rahat görebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz kavanozdaki tohumlar güneş ışığı alan tohumlardı. Bu görmüş olduğunuz kavanozdaki tohumlar ise güneş ışığı almayan tohumlardı. Gördüğünüz gibi arasındaki farkı rahatlıkla görebilirsiniz. Hatta şu şekilde göstereyim arkadaşlar ben size. Görebilirsiniz. Güneş ışığı alan daha sağlıklı bir tohum olurken güneş ışığı almayan daha sağlıksız bir tohum oldu. Peki güneş ışığı almayan tohumdaki filiz neden bu kadar uzadı diye sorarsanız. Bunun temel sebebi şudur arkadaşlar. Güneş ışığı alamadığı için daha yukarılara çıkarak güneş ışığı alamadığı için bu filiz daha yukarılara çıkarak güneş ışığını aramaya çalışmış arkadaşlar. Evet, bu konu doğru söylüyorum. Güneş ışığı bulamadığı için bu filiz yukarılara çıkmış ve güneş ışığını aramaya çalışmış. Ve güneş ışığı olmadığı için de renk ne renk, bak gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı renkli. Buna bak, diğerine bakalım arkadaşlar. Bu da güneş ışığını, bakın burada güneş ışığını aldığı için ne demiş? Aman demiş, ben sanki güneş ışığı zaten var. Büyümeme gerek yok ki. Ben en iyisi köküme odaklanayım demiş ve gövdesini büyütmüş, kökünü büyütmüş. Ve dikkat edin arkadaşlar, daha yakından görebilirsiniz şu şekilde. Ne görüyorsunuz orada? Fasulyenin ilk yapraklarını görüyorsunuz değil mi? Bu garibimde de fasulyenin yaprakları var mı? Daha yeni yeni çıkıyor böyle. Aman çıksam mı çıkmasam mı diyor. Ama buraya bakın. Evet, güneş ışığı var. Güneş ışığı olduğu için ben yaprağımı açmalıyım diye düşünerek ne yapmış arkadaşlar? Yaprağını ortaya çıkarmış. Şimdi bitkilerin güneşin bitkiler üzerindeki etkisini daha net bir şekilde umarım anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu deneyi evde yaptıysanız mutlaka karşılaşacaksınız. Bu durumla karşılaşabilirsiniz. Bu deneyin sonuçları beni çok heyecanlandırdı. Umarım sizde de aynı heyecan ortaya çıkmıştır. Tekrar teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.